Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni çekimden görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'ndan şok olaylı görüntüler geldi setten. Yepyeni olaylı set arkası fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşmekteyim. Hiç görmediğiniz setten görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor? En son fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan sette neler yaşanıyor? En son fotoğrafları sizlere de sundum. İzlemede kalın. Kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim arkadaşlar. Beni izleyip kanalıma abone olun. İyi seyirler. Teşekkürler ederim.